Finalde sizi çok olağanüstü bir şarkı performansıyla baş başa bırakayım. Çok ilginç. Koskoca Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken hem de yani şeyde Department of State'te yani kendi makamında bir konser verdi. Gördünüz mü? Efe göndersene gelsin. Telifi de yokmuş.
The Great Muddy Waters, and if this doesn't clear the house, I don't know what will.
Gönder gelsin bakalım. 3, 4.
Gypsy woman told my mother before I was born, gonna be a man child coming, gonna be a son of a gun, gonna make pretty women's jump and shout, and the world will know what it's all about. You know I'm here. Everybody knows I'm here. Well, I'm a hoochie coochie man. Everybody knows I'm here.
Ya çok enteresan gerçekten.
Got my black cat bone,
Sesini biraz kısalım, arkada devam etsin ama bence minik minik. Şuradan şöyle ayarlayalım. Evet.
got the jumping conkaroo,
Ya çok enteresan. Şimdi Antony Blinken malum yani bayağı Amerikan Dışişleri Bakanı.
gonna mess with you,
Hani dünyadaki şurada darbe yapalım, öbür tarafta petrole yatalım falan kararlarını alan kardeşimiz yani neredeyse ama adam bayağı gayet black suit, hani ofis kıyafetleriyle almış eline bas gitarını.
gonna let little girl take me by the hand, then the world will know hoochie coochie man, you know I'm
Ondan sonra bu orkestra kim, çalan kim yani? Hoochie Coochie çalıyor bir de. Hoochie Coochie Muddy Waters'ın önemli bir şarkısı Hoochie Coochie Man. Ve neyi anlattığını söylesem burada inanamazsınız ama hadi söyleyeyim. Hoochie Coochie arkadaşlar siyah argoda vajina demek. Ya şarkı da bu yani. Hani nasıl çaldın sen bunu ya? Hani ben zannettim ki önce görüntüyü gördüm, gitar görüntüsü falan. Ya herhalde böyle bütün Amerikan halkının hadi eller havaya diye evlatlarıyla falan. Hani öyle bir şarkıdır. Bayağı bildiğin vajina demek. Hoochie Coochie ve zaten de şarkı seksten bahsediyor, kadınlarla olan ilişkilerden bahsediyor falan. Yani acayip bir şey ve adam bunu gayet hani Black Suit Dışişleri Bakanı kravatıyla ve bas gitarıyla gayet de çalmış yani. Gördüğünüz üzere. Vallahi billahi ya. Gerçekten. Ay yani açın işte bak Efe versene şarkının adını.
Hoochie Coochie Man yazın arkadaşlar. Hoochie Coochie Man şarkısı ne anlatıyor? Google, Enter. <chuckles> Göreceksiniz orada. Yani ne anlattığını Hakan yazmış zaten. Evet, tam olarak bunu anlatıyor şarkı. Ya gerçekten inanılmaz bir şey. Neyse, bugün görüntüsü buydu. Keşke siyaset bu kadar eğlenceli olsa ama gerçekten çok sıkıcı bir şey alan siyaset ama biz her seferinde bu haberleri size vermek durumundayız. Türkiye'nin gündemine de bugün de beraber bakmış olduk.